Merhabalar, ben Berfin Bayat.
Ben Sedef Öztürk.
Üçüncü kurucu ortağımız Burak Özen'le birlikte BSB Teknoloji olarak sanal platformdaki kokuları gerçek hayata aktaran modüller dizayn etmekteyiz. Günümüz teknolojisindeki akıl almaz gelişim ve mevcut teknolojinin istenilen gerçekçiliği sağlayamaması bizi bir çözüme itti. Peki ne bu çözüm? Smellive. Smellive, oyun platformlarındaki kokuları alıp gerçek hayata aktaran bir modül. Ara ürünümüz olan Atmosmell'le evlere girerken, gelecek hedefimiz Movel ile sinema sektörüne göz kırpıyoruz. Bizi rakip firmalarımızdan ayıran temel özelliklerimiz, entegrasyon kolaylığımız, güncel içeriğimiz ve inovatif ürünlerimiz.
Peki pazara nasıl giriş yapıyoruz? Lansmanlar ve fuarlarla sinema ve oyun modülümüzü tanıtırken akıllı oda kokusunu her türlü eğitim ve seminerle tanıtmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda pazar stratejisi olarak internet satışı ve teknoloji mağazaları satışı hedefliyoruz. Her ürün için aplikasyonumuz ücretsiz olacak. Kurumsal satışlarda büyük firmalarla anlaşmalar yaparken bireysel satışlarda evlere girmeyi hedefliyoruz. Sanal dünya ile gerçek dünya arasındaki bir duvarı daha koku duyusuyla yıkıyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.